Görüyorsunuz. Buraya böyle toplanıyorlar. Ee, ya buranın arkasına yumurtluyorlar. Bakın şu anda yatıyor. Muhtemelen onun altında da var. Ee, on altı dedik değil mi? Bir daha sayayım. iki, dört, iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı. Şöyle on sekiz. Oo, bu daha yeni yapılmış. Sıcacık. on sekiz, on dokuz. Kızım, seni rahatsız etmek istemiyorum ama bir altına bakmam lazım. Gel. Evet. Şöyle yirmi. Şimdi otomatik folluklara doğru gidelim. Otomatik folluklarda bakalım kaç tane çıkacak. İki gündür bu arada gelmiyoruz arkadaşlar. İki gündür gelmiyoruz. Bakalım neler oldu. yirmi oldu şimdiye kadar. Maşallah, şurayı gösterebilir misiniz? Maşallah. Şöyle yirmi iki. Şöyle yirmi dört. Şöyle yirmi altı. Şöyle yirmi yedi. Maşallah kızlarıma. yirmi yedi. Şöyle yirmi sekiz. Şöyle otuz. otuz iki. otuz dört. otuz altı. otuz sekiz. kırk. kırk bir. kırk iki. kırk dört.